Kim konuşuyor?
Pasliga'da ikinci sezon gecenin ilk maçında bir tarafta Pasliga ailesine yeni katılan Çavuşgiller, diğer tarafta ise A C S Volvo vardı. Centilmence bir mücadele oldu. Güzel bir galibiyet aldınız. Rakibimize göre genç bir takımdınız. Maçın başında A C S Volvo'dan bir abimiz sakatlandı. Maça devam edemedi. Buradan da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Siz de yeni ligdesiniz. İlk galibiyetiniz. İlk önce size Efe'ye verelim.
Güzel maçtı. Abi buradan tekrardan geçmiş olsun. İlk maçımıza göre gayet güzel oynadığımızı düşünüyorum. İnşallah böyle devam ederiz.
Biz de A C S Volvo ve Çavuşgiller'e verdikleri mücadele için teşekkür ederiz. İleriki maçlarda iki takımda başarılar dileriz. İyi akşamlar.